Müteahhide silahlı saldırıda can pazarı yaşandı.
Aradık yüz elli beşe.
Arayın abi, arayın. Herkes arasın gelsin ya.
İstanbul Sultanbeyli'de müteahhitlik yapan Adem T. arkadaşıyla birlikte inşaatın yakınındaki Yıldız Sokak'ta dört beş kişilik grupla konuşmaya başladı.
Bu da gitsin ya. Bu da böyle ambulans gel.
Abi, abi beklesin ambulansına gitsin.
İddialara göre şahıslardan biri silahını çıkararak Adem T. ve arkadaşına kurşun yağdırdı.
E birden aa, silah çıkarttı. Bir kişi çıkarttı silah. Ama dört beş kişi vardılar.
İki ayrı arabayla mı kaçtı?
İki tane ayrı araç. Biraz biri böyle gitti, beyaz olan. Jup da böyle gitti.
Bacağından ve kasığından yaralanan müteahhit kanlar içerisinde yere yığıldı. Arkadaşı ise bacağından yaralandı. Saldırganlar geldikleri iki araca binerek olay yerinden kaçtı.
Tamam tamam abicim, ambulans anons edildi, tamam.
Abim benim, dur. Dur abi.
Bacağından yaralı şahıs vatandaşların ilk müdahalesinin ardından bir otomobile bindirilerek hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Adem T ise uzun süre yerde ambulans bekledi. Ambulansa konulan yaralı müteahhit Sultanbeyli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.